Bu kutunun içerisinde Lego'nun bana gönderdiği henüz piyasaya çıkmamış bir Yüzüklerin Efendisi seti var. Siz de heyecanımı ortak etmek için kutuyu gelir gelmez açmadım. Şimdi videoda birlikte açalım. Bu arada kutunun üzerinde 2 Nisan'dan önce sakın rafa koymayın diye bir ibare var. O yüzden set 2 Nisan'da piyasaya çıkacak. Yine açamıyorum. Heh. Düz mü duruyor? <laughs> Görmüyorum. Oo. Oo. Şöyle bakayım ben de. Oo, çok güzel duruyor kutu. Şöyle göstereyim size de. Setin adı The Shire. Yüzüklerin Efendisi temasından geliyor. 18 yaş üstü, 1354 kodlu ve tam 2017 parçaya sahip. Gördüğünüz gibi Bilbo'nun evi ama Bilbo'nun evi de değil sadece. Shire seti. Yani burada bu Gandalf'ın patlattığı, daha doğrusu Merry ile Pippin'in patlattığı havai fişek var ejderha şeklinde. Burada Bilbo'nun doğum günü konuşması var. Büyük bir ağaç var. Partiden doğum günü pastası var Bilbo'nun. Gandalf'ın gelişi var. Bir sürü minifigür var. Onları da şöyle göstereyim. Neyse, daha fazla uzatmayayım videoyu çünkü bu seti hemen şimdi yapmaya başlayacağım ve sonrasında da ambargo kalktığında inceleme videosunu yayınlayacağım. Eğer setin incelemesini merak ediyorsanız videolar için takipte kalın. Bolca bu setle ilgili videolar paylaşacağım. Eğer takip etmiyorsanız da beni takip ederseniz çok sevinirim.